Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verdiler. Hiç kimse duymadan hükümler giydim.
İtiraz ve asi ruh sadece 90 dakika boyunca sahada ortaya konulan değil, hayatın her alanında tüm ömür boyunca. Rakip takımın futbolcusu haksız yere oyundan atıldığında itiraz eden taraftar grubu Çarşı. Bu hayatta hakemden gol yiyen kim varsa yanında durmaya çalışan taraftar grubu Çarşı. Çarşı aşkla bağlı olduğu Beşiktaş yenildiğinde daha çok takımın yanında. Ezilenlerin sesi olmaya gayret ediyor. Toprak sahada taştan kale yapıp top oynayan çocuk Çarşı. 12 Eylül askeri darbesinin ezip geçtiği bir halkın içinden tam da o ortamda 1982 yılında çıkan Çarşı.
Geçmiş unutulursa bugünü yeterince anlamak mümkün olamaz.
Dedim gelin kardeşim dedim yani biz de bir grup kuralım. Hep beraber bir şey olsun yani bir oluşum olsun. Daha o zaman 15-16 yaşındayız hepimiz. Dedik ne olsun grup, baktık güzel bir şey olmaya başladı. Dedim çarşının çocuğuyuz, çarşı olsun.
Devri devranın izzet ikramını istemez Çarşı. Boynu bükük kalanların, mazlumların yanında durur. Mazlumun kim olduğu, kimden olduğu, nereli ya da ne olduğu önemli değildir. Irkçılığa da, fok katliamına da, nükleer santrallere de her şeye karşıdır. Bir karşı duruşun ifadesidir Çarşı. Sahibi kendini çarşılı hisseden herkestir. Kuralı şiddetten uzak, zeka dolu protestolardır.
Bize saldırmayan insana saldırmadık. Tamam mı arkadaşlar? Ama her zaman neşri müdafaa hakkımız her zaman saklıdır.
Vefa önemlidir. 13 yaşındaki bir çocuğun aklına gelen bir slogana da destek verilir. Herkesin sözü dinlenir. Uzun deplasman yolculuklarında otobüste kurulur dostluklar. Bazen de Beşiktaş'ta kazanda. Yardıma ihtiyaç duyanların yardımına koşulur. Tanıdık olmasalar da. Kızılay'a kan bağışı, lösemili çocuklar için LÖSEV'e destek, köy okullarına kütüphane, sokak hayvanlarına mama kampanyası, Van'daki depremzedelere atkı. Çarşının yetişmediği yer yok gibi. İçlerinde her siyasi görüşten, etnik kökenden, inanıştan taraftar var. Karınca Hasan da onlardan biri.
Lakabım Karınca Hasan. Allah'ım dedim. Ben dedim bu semtte doğdum. Ben Beşiktaş Ortaköy çocuğuyum. Allah'ım benim çocuklarım bir şey görmedi. Şampiyonluk görmedi.
Gençlere abilik yapan onlar. Beşiktaş tarihini anlatırken aslında iyi insan olmayı anlatan da.
Ve 39 yaşında aramızdan ayrılmıştır. Şu anda Şeref Bey'in ruhu gerçekten şad oluyor. Gerçekten şad oluyor. Buna adım gibi eminim.
Tribünde desibel rekoru denemesi yapan da şehit evlerine taziyeye giden de onlar. Çarşı yazarken A'yı anarşistlerin yazdığı gibi daire içine almaları da bir karşı duruş aslında. Tribünlerde şiddete karşı, teknik kulübede imparatorlara, sahada haksızlığa, hayatta baskılara.
Bir demir kuş gökyüzünde, hak ediyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Çarşı şimdi darbeye teşebbüsle yargılanıyor. İşin ilginci, tribüne siyaset bulaştırmayın denilen taraftar grubu şimdi siyasi tartışmaların tam da göbeğine itiliyor. Dünyada ilk defa bir taraftar grubu hükümeti silahla yıkmayı planlamakla itham ediliyor. Aslında çarşının plan yaptığını söylemek, çarşıyı tanımamak demek. Zira çarşıda her şey kendiliğinden akıyor. Bir plana göre hareket edilmiyor. Gezi'de sosyal paylaşım sitelerinde biber gazından etkilenenlerin yardım çağrıları yayılmaya başladığında da bu böyle oldu diyor çarşı üyeleri. Şimdi 35 şüpheli çarşı üyesi için darbeye teşebbüsten müebbet, kamu malına zarar verme gibi suçlardan da ayrıca 50 yıl hapis cezası talep ediliyor. Tomalara karşı İnönü Stadı'nın inşaatından ele geçirilen bir iş makinesini kullanmaları, telefonda kendi aralarında yaptıkları konuşmalar da delil olarak sunuluyor.
Çarşı grubuyla ilgili hiçbir şey anlatılmıyor. Çarşı grubu sadece Gezi Parkı ile anlatılmaya başlanıyor. Biz 32 yılı aşkın bir ruhuz.
Çarşıya sadece Beşiktaşlılar değil, Galatasaray ve Fenerbahçe'den de destek verenler var. Tuttuğum takım farklı, yükselenim çarşı diyenler var. Bugün dünya hukuk tarihinde bir ilk yaşanacak. Çarşı hadi kalk ayağa, güneşe yürü demeye devam edecek.
Bir demir kuş gökyüzünde, hak ediyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa.